Selam Mahmut abi. Kürtaj olmak istemeyen bir kıza karşı ne yapmamız gerekir? Ona tüm sorumluluğun ona ait olduğunu, aramızda duygusal bir şey olmadığını, sadece tek gecelik bir ilişki olduğunu, babalık yapmak istemediğimi söylediğim halde çocuğu doğuruyorsa ve erkekten bir şey beklemiyorsa bu durumda erkeğe düşen ne olmalı? Şimdi bir kere tüm sorumluluk ona ait değil. Doğum kontrolünü kadına bırakmaman lazım. Sorumluluk sana da ait. Tamam. Kürtaj olmak istemiyor. Sen kürtaj olmasını istiyorsun ama sorumluluk ikinize de ait. Şimdi kürtaj olmak istemeyen bir kıza yapabileceğin çok fazla bir şey yok. Başından hamile bırakmayacaktın. Özellikle tek gecelik bir ilişkiyi hamile bırakmak için çok sarhoş olman lazım. Korunmuyor olman lazım. Yani bunları yapmayacaksınız arkadaşlar. Ama hadi bir kere yaptın. Ondan sonra iş elinden çıkıyor zaten. O yüzden doğum kontrolünü kadına bırakmamak lazım. Yapabileceğin en iyi şey suyuna gitmek, güzellikle, tatlılıkla dediğin şeyleri söylemek. Yani senin şu an baba olmak istemediğini, eğer çocuğu doğurursa çocuğa babalık yapamayacağını söyleyeceksin. Ve bundan sonra da güzellikle ikna edeceksin. Yani sadece kendi tarafından bakmayacaksın. Bir de kıza diyeceksin ki tek başına çocuk mu yetiştireceksin? Yalnız anne mi olacaksın? Bu ne kadar zor biliyor musun? Gibi şeyler söyleyeceksin. Yani ortada bir çocuk var demiş arkadaş. Kadın erkeği umursamıyor. Evet, tek gecelik ilişki seni umursamasına gerek yok. Erkek burada bu çocuğu kabul etmediği için suçlu hissetmeli mi? Hayır, hissetmemeli. Çünkü çocuğun doğuşuna sen karar vermiyorsun. Ama şu da var tabii ki. Kürtaj istiyorsun. Kürtaj iyi bir şey değil. Birçok açıdan bakarsan, özellikle mesela muhafazakar bir insansan günah bir şey. Yani orada suçlu hissedersen hissedersin, onu söyleyeyim. Ama senin isteğine rağmen doğan bir çocuğa babalık yapmak zorunda değilsin. Yapsan iyi olur aslında ama değilsin. Bu sperm bankacılığı gibi bir durum değil mi? Öyle. Ama senin de suçun. Niye korunmadın? Niye tek gecelik ilişkide korunmadın ve kadını hamile bıraktın? Muhtemelen çok içmiştin. Böyle bir olayla karşılaşsan ne yapardın çok merak ediyorum abi. Abi hiç karşılaşmadım böyle bir olayla. Tek gecelik ilişki falan gibi şeylerde korunman lazım bir kere. Böyle bir olayla karşılaşsam ne yapacağımı aslına bakarsam bilmiyorum. Çünkü ben hani kürtaj gibi bir şey yapıp yaptıramayacağıma bile emin değilim karşı tarafa. Böyle bir şey isteyeceğime. Duruma bakar. Yani ben aslına bakarsan şöyle bir şey yapacağımı tahmin ediyorum. Tatlılıkla kadını ikna etmeye çalışırdım. Eğer ikna etmiyor doğuruyorsa da herhalde ben benim olan bir çocuğa bakardım. Kadınla herhangi bir ilişkim olmasa bile babalık yapardım yani. Bunu ona söylemene gerek yok. Ama engelleyemedin diyelim, çocuk doğdu. O zaman bakacaksın abi, senin de sorumluluğun var çünkü.
Ama arkadaşlar yani ne kadar adaletsiz olursa olsun ortada böyle bir durum var ve bu duruma göre davranacaksınız. Durum ne? Bir kadın hamile kaldığı zaman o çocuğu tutması, doğurması veya doğurmaması kararına müdahale edemiyorsunuz arkadaşlar direkt olarak. Yani çocuğu doğurmak istiyor, doğuruyor. Doğurmak istemiyor, doğurmuyor. Mesela siz çocuğu isteseniz o istemese yine onun dediği oluyor. Yasalar böyle arkadaşlar. Bir kadını kürtaja zorlayamazsınız. Olmaya veya olmamaya zorlayamazsınız. Onun kararı oluyor yasalar gereği. Tamam biliyorum. Saçma sapan bir şey ama durum bu. Durum buysa bunu da tek başınıza değiştiremeyeceğinize göre ona göre hareket edeceksiniz. Hiçbir kadını hamile bırakmayacaksınız. Hiçbir çocuk, sizin hiçbir çocuğunuz plansız programsız doğmayacak. Yani kız arkadaşınızdan bile öyle, karınızdan bile öyle olması lazım. Doğum kontrolünü kadına bırakmayacaksınız. Ama bir kere bir hata ettiniz, bıraktınız. O çocuk doğdu. O sizin kararınız. Kimse sizi suçlayamaz. Selamlar abi. Partnerimizle kavga ettiğimizde ne yapmalıyız? Bizim haklı olduğumuzu varsayarsak, haklı olduğunu varsayıyoruz. İletişimi kestiğimizde karı gibi trip atmış oluyoruz. Şimdi partnerle kavga ettiğinde kendini geri çekersin. İletişimi kes gibi, evet. Trip atmış olmuyorsun. Trip ne zaman atıyorsun? Haklıysan kendini geri çekiyorsun. Karşı taraf sana ulaşacak. Sana ulaştığı zaman trip atıyorsan karı gibi trip atmış oluyorsun. Yoksa aramıyorsun diye, sormuyorsun diye trip atmış olmuyorsun. Barışmak için adım attığımızda gururumuzu yok sayıyoruz. Haklı olan sensen barışmak için adım atmazsın. Gerekirse o ilişki biter. Eğer karşı taraf adım atmıyorsa sana karşı. Yani bu işin oluru, eğer haklıysanız, kavga ettiyseniz karşı taraf size ulaşacak. Fakat şunu da söylemem gerekiyor. Başından zaten partnerinizle kavga etmemeniz lazım. Erkek adam, kadından anlayan adam kadınla kavga etmez. İşleri sakince çözmeye çalışır. Bak, sert olabilirsin, ciddi olabilirsin, omurgalı olabilirsin. Kavga etmek zorunda değilsin. Kavga başka bir şey. Merhaba abi. Hiçbir zaman ilişkiyi kafes olarak görmüyorum. İlişkim bitince de bekarlığın tadını çıkartmıyorum. İlişkilerim öyle sık boğaz edecek durumda olmadı hiçbir zaman. Dolayısıyla ilişki öncelikli bir erkeğim. Dediğin gibi 10 yılda bir iki kere denk gelen bir şey. Uzun ilişki materyali kızları daha çok bulmak için ne yapmak gerekir? Arkadaşlar bir kere ben 10 yılda bir iki kere denk gelir demiyorum. Ben ne diyorum? Piyasada yürüyebilen bir adamsan 1-1,5 senede bir gelir diyorum. 10 yılda biri nereden çıkardım, 1-2'yi nereden çıkardım bilmiyorum. Çünkü benim de işim, eğer sosyalsen, eğer piyasada kızlara yürüyebilen bir adamsan, reddedilmeyi göze alan bir adamsan, hayatını devam ettirebilen bir adamsan, ayrılık sonrası mağarana kapanmıyorsan 10 yılda 6 ya da 10 kez karşına çıkar. Bu arada Kadın erkek ilişkileri konusunda materyal olarak iyi kadın karşınıza daha fazla çıkar ama bir de uyuşmanız gerekiyor. Yani benim 1-1,5 senede bir olur dediğim uyuştuğunuz ve uzun süreli ilişki konusunda iyi bir materyal olan bir kadın. Yoksa daha fazlası çıkar ama o sizi beğenmez mesela. 10 yılda 1-2 kadın erkek ilişkileri konusunda aşırı pasif, aşırı kötü adamların kaderi. O adamlara da zaten sosyalleşin, kadınlara yürüyün, reddedilmeyi göze alın diyoruz. Bu sayıyı arttırın diyoruz. Benim 1-1,5 senede bir karşınıza çıkar deme amacım şu. Bir kere gerçek bu. İkincisi birçok erkek o kadar ilişki öncelikli ki ayrıldıktan sonra bu 1-1,5 senelik dönemi geçiremiyor kafasında ve sürekli olarak bir daha bulamayacağım. Bak karşıma çıkmıyor. 5 ay oldu karşıma çıkmıyor. Eski sevgilime dönmeliyim. Onu geri getirmeliyim gibi şeylere kapılıyor. Ya da bu aradaki dönemin, yani bir kız arkadaşınız oldu, uzun süreli ilişkiniz oldu, ayrıldınız, bir dahakine bir sene geçecek diyelim. Aradaki bekarlık döneminin tadını çıkarın. İlişki öncelikli erkek demek, hiç ilişki istemeyen erkek demek değil bu arada. Spesifik bir kadınla iletişiminde kadından daha fazla kadın olup ilişkiyi daha çok isteyen, ilişkiye çekilmek yerine kadını ilişkiye çekmeye çalışan erkek demek ilişki öncelikli erkek. Bu işin hemen olmayacağını anlayan ama aynı zamanda nasıl olsa 1-1,5 sene içinde yine bir ilişkide olacağını bilip ona göre ara dönemin keyfini çıkarabilen erkektir. Senin ilişki öncelikli bir erkeğim diyorsun, ara dönemin zevkini çıkaramıyorum diyorsun. Değiştirmen gereken şey bu. İlişki materyali kızları daha çok bulmak için ne yapman gerekir? Dediğim gibi sosyalleşmen gerekir. Tabii sen sosyalleşsen de şunu da yapsan da bunu yapsan da 10 yılda 1-2 çıkar diye bir şey anlamışsın benim dediğimden. Şunu demeye çalışıyorum. Ne kadar sosyal olursanız, ne kadar ilişki konusunda hani çekingen olmazsanız, kadınlara yürüseniz, reddedilmekten korkmazsanız 1-1,5 sene içerisinde karşınıza biri mutlaka çıkar. Anlaştığınız biri. Bunu kısaltamazsınız ama. 2 ayda çıkmayabilir, 5 ayda çıkmayabilir, 1 senede çıkmayabilir. O yüzden bazı erkekler paniğe kapılıyorlar. Şöyle bir kafa var. Bu eskiden çok fazla yoktu. Bir ilişki bitiyor, ondan sonra onun gibisini bulamayacağım, yeniden bulamayacağım, yeniden olmayacak falan diye bir şeye giriyor. Halbuki şu kafada olmanız lazım. Kendinize güvenmeniz lazım. Ya bir ilişki bitti. Acısını çekiyorum, çektim, çekeceğim. Neyse. Bundan sonraki ilişki olacak. Yani olacak. Niye olmasın ki? O zamana kadar bekarlığın keyfini çıkaralım. Arkadaşlarla buluşalım. Kızlarla buluşalım. Bir şeyler olsun. Yani sürekli olarak nerede bu kız, ne zaman gelecek, bulabilecek miyim? Uzun ilişki materyali kızlar nerede? Falan gibi düşünmenize gerek yok. Böyle bir şeyin olacağını düşünün. Kendinize bu konuda belki biraz da irrasyonel olarak güvenin. Belki hiç karşınıza çıkmayacak, evet, ama sizin böyle düşünmemeniz lazım. Çünkü genellikle karşınıza çıkıyor eğer piyasadaysanız, eğer kendinizi mağaraya çekmediyseniz.
Selam Mahmut abi. Bir aylık flört aşamasında olduğum feminen ve düzgün kızın önceden bir kayıp yaşaması üzerine depresyona girdiğini düşünüyorum. Beni ghostluyor. Bir kere yazdım destek amaçlı ama cevap vermedi. 3 hafta civarı oldu yazmadı. Açıkçası kızdan hoşlanıyordum. O da benden hoşlanıyordu. Bir şeylere zorlamadan destek amaçlı bir şeyler yazmak geçiyor içimden. O geri dönene kadar bırakmalı mıyım? Yoksa ara ara onu düşündüğümü bilmesini sağlayabilir miyim? Şimdi sana 3 haftadır yazmayan kızla flört aşamasında değilsin. Artık flört aşamasındaydın eskiden. Kız seni ghostlamış. Yani sen öyle söylüyorsun. Kızdan hoşlanıyordun. Kız da senden hoşlanıyordu belki. Ama şu an hoşlanıyor gibi durmuyor. Burada yalnız şöyle bir problem var. Ghostlamak kelimesini yanlış kullanıyorsun. Kıza sadece bir kere yazmışsın. Kız ona cevap vermemiş. Ondan sonra hiç yazmamışsın. Aslında ghostlayan kişiye hiç ulaşamazsın. Yani ne demek? Normalde kıza bir kere yazarsın. Eğer aranızda bir aylık bir şey varsa ve bir sebep olduğunu düşünüyorsan sana yazmamasının, böyle kayıp yüzünden depresyona girdiğini falan. 3-4 gün sonra belki bir hafta sonra bir daha yoklarsın. Ona da cevap vermiyorsa evet o zaman ghostlanırsın. Sen bir kere yazmışsın, cevap vermemiş, 3 haftadır hiç yazmıyorsun. Yaptığın hata o. Yani sadece bir kere yazmana gerek yoktu. Bir yoklama mesajı yazabilirdim mesela. Bir şeylere zorlamadan destek amaçlı bir şeyler yazmak geçiyor içimden demişsin. Dediğim gibi o yoklamayı 3 hafta önce yapacaktın. Yani ilk mesajından 3-4 gün sonra bir daha yapacaktın. O konuda biraz geç kalmışsın artık. Şimdi komik duracak böyle bir şey yazman. Yani sana 3 hafta ulaşmaya bile gerek görmeyen kıza destek mesajı yazman çok komik olacak, trajikomik olacak, ezik olacak hatta. Yoklayacaksan, yani kıza bir şey yazacaksan, ne haber, nasılsın, nasıl oldun diye bir şey yaz. Yanındayım, desteklerim diye falan saçmalama. Bilmiyorsun öyle bir şey isteyip istemediğini. Kız sana cevap yazmaya bile gerek görmüyor. Böyle bir durumda hala kızdan hoşlanıp kızı düşündüğünü göstermen falan işte sinsi efendi erkeklik. Kimse yemez bunu. Yazma demiyorum, yazabilirsin ama ne haber, nasıl oldun yaz. Cevap verirse konuş. Eğer yoklama mesajı atacaksan işte yanındayım, desteklerim falan filan diye atma. Konuş. Ne yapıyorsun, nasıl oldun falan diye ve dinle. Bunu da daha önceden atman gereken yoklama mesajını atmak için yapıyorsun. 3 hafta gecikmeli. Mahmut abi çok ikilemde kaldığım bir durum var. Yardım eder misin? Şimdi bir kız var ve hiç yalnız başına takılmadığı için yüz yüze tanışamadım. Sevgilisi olmadığını biliyorum. Şimdi arkadaşlar burası bir kıza illa yürüme, illa o kızı nasıl tavlarsınız yeri değil. Kızla tanışma fırsatın yoksa kızı pas geçeceksin.
Henüz tanışmadığın bir kızı pas geçemeyecek kadar yokluktaysan yokluktan çıkmaya bakacaksın. Bu arada bir kız yalnız olmayabilir. Kızla yine tanışabilirsiniz arkadaşlar. Direkt kızla tanışmazsınız, grupla tanışırsınız. Ben üniversitede öyle yapardım. Hoşuma giden bir kız varsa, eğer konuşma imkanım varsa, grup içindeyse mesela giderdim grupla tanışırdım, tamamen konuşurdum. Ondan sonra kızı yalnız görürsem kızla konuşmam daha kolay olurdu ki illaki yalnız kalıyordur öyle. Sürekli yalnız kalmamazlık olmuyordur. Kalmıyorsa da pas geçeceksin dediğim gibi. Ya da grupla bir iki kere konuşacaksın. Ben de Insta'dan ekleyip yazmaya başladım tabii ki. Daha yeni konuşmaya başladık. Mesajlarıma çok geç cevap veriyor. 7-8 saat sonra cevap veriyor ama cevap verdiğinde de çok uzun mesajlar atıyor paragraf şeklinde. Ve bayağı da detaylı yazıyor. Amacını çözemedim. Instagram arkasından papatya falı bakarak böyle amacı nedir falan filan diye bir şey çözemezsin. Şimdi görünen o ki kızın sana ilgisi çok yüksek değil. Fakat konuşuyorsun sonuçta. Kızı buluşmaya çağıracaksın. Gelirse ilgisi yeterince yüksek demektir. Eğer gelmezse ilgisi yüksek değildir demektir. Papatya falı bakmana gerek yok. Seviyor mu, sevmiyor mu, seviyor mu, sevmiyor mu? Amacı var mı, yok mu? Amacı var mı, yok mu? Gerek yok. Konuşuyorsun madem. Bence Instagram'ın arkasına saklanmaman gerekiyordu ama yapmışsın, tamam. Kız da cevap veriyor. Buluşmaya çağır. Buluşmaya çağırdığın zaman anlarsın. İki kere buluşma teklifini reddederse nextlersin. Bir buluşmaya geldi, ikinci buluşmaya gelmezse nextlersin. Ciddi ilişki istiyorum ama geç yazdığı için ne yapmalıyım? Arkadaş, kızla bir kere bile buluşmamışsın. Bir kere bile buluşmadığın kızla ciddi ilişki falan istemezsin. Aşk hafif başlar. Aşk dediğin, ciddi ilişki dediğinde beraber iyi vakit geçirerek başlar. Hafif başlar. Şimdi sen başından kızı dışarıdan bir kere bile buluşmadan, muhtemelen bir kere bile yüzle konuşmadan kafanda yükseltmişsin. One night yapmışsın neredeyse. Ciddi ilişki istiyorum moduna girmişsin. Senin kendi ayağına sıkmaman imkansız. Kızın önünde ezilip büzüleceksin. Dışarıdan çok büyük duygusal yatırım yapıyorsun. Kızın ne olduğunu, kim olduğunu bilmiyorsun bile. Sıkmamak için konuşmayı bitireceğim ama konuşma çok yavaş ilerlediği için buluşma nasıl ayarlarım, konuyu oraya nasıl getiririm bilmiyorum. Şimdi arkadaş sadece diyeceksin ki ya bir ara yüz yüze görüşelim, bir şeyler içelim diyeceksin, bu kadar. Fakat buluşmanın yavaş ilerlemesi, senin buluşma ayarlayacak fırsat bulamaman, kızın buluşmak istememesinden ve sana bu fırsatı vermek istememesinden kaynaklanıyor olabilir. Sen teklifini edersen reddeder zaten. O zaman görürsün. Yani bir mesajına cevap verdiğinde, uzun bir şeyler yazdığında bir cevap ver ve buluşmaya çağır. Fakat şu daha tanımadığın, ne olduğunu bilmediğin, buna değer mi bilmediğin kızla ciddi ilişki istiyorum kafasına girersen, gerçekten o kızla buluşmanda bütün hareketlerinden, bütün söylediklerinden, ses tonundan, her şeyinden muhtaçlık akar. Bu da negatif cinsel gerilim yaratır ve senin ayağına sıkar.
Hocam eski sevgilimin ilk elini tuttuğu, ilk sarıldığı, ilk öpüştüğü erkek benim. Son derece cinsel arzu da yüksekti ve beni sevdiğini söylüyordu. Ayrıldıktan 5 ay sonra sözlendiğini öğrendim. Benimleyken ayrıldığında çok aşk acısı çekmişti. Sen ayrıldın galiba kızdan. Acaba şimdi sözlendiği kişiyle sırf evlilik zamanı geliyor diye mi evleniyor? Yoksa beni tamamen aklından çıkarmış olabilir mi? İkisi de olabilir arkadaş. 5 ay çok kısa bir süre bu arada sözlenmek için. Fakat ikisi de olabilir. Ben alfa değilim ama yazıda dediğiniz gibi alfa dul yazısına yazmış bunu bu arkadaş. Algıda onun için bir ilkim, bir alfaydım. Yorumunu çok merak ediyorum hocam. Şimdi arkadaşlar, birinin ilki olunca kendinizi unutulmayacak sanıyorsunuz. Harbi Yeşilçam filmlerinde yaşıyorsunuz. Fantezi yani. Herkes herkesi unutur arkadaşlar. Unutamayan bir avuç ruhsal problemli insandır. Bu alfadul böyle bir şey değil. Ben onun ilkiydim. Beraber çok şey yaptık. Ayrılırken çok aşk acısı çekti. O zaman bu kız alfadul. Hayır, öyle bir şey değil bu. Alfadul dediğin normalde kendi klasmanının üstünde bir adamla birlikte olan, bir gecede olabilir, bir sürede olabilir. O ayrıldıktan sonra ondan artık hep öylesini arayan, normalde çıktığı erkekleri artık beğenemeyen kadın demek bir kere. Yani alfa dulun asıl tanımı o. İkincisi, bir insan ayrılıkta çok acı çekebilir. Bir insanın ilk sevgilisi olabilirsiniz bir kadının. Ama bu işte kadının ilkiydim o zaman beni unutamaz. Öyle bir şey yok. Zaten hani bizim camiada bu ikilemi anlamıyorum ben. Bir yandan diyorlar ki bir kadın çok kolay unutur. Solipsizm vardır. Kadınla ilişkinizden sonra kadın sizi hemen unutur, başkasına atlayabilir falan filan. Kadınlar unuturlar, çabuk unuturlar falan diye. Adil Yıldırım diye bir adam var biliyorsunuz. Onun YouTube videolarının altındaki yorumlara bakarsanız öyle bir şey yok arkadaşlar. Terk edildikten sonra kadınlar da erkekler de uzun süre unutamayabiliyorlar. Neyse ama çoğu insan unutur arkadaşlar. Yani bizim camiada bir yandan solipsizm var diyorlar. Bir yandan da diyorlar ki ilki sen unutamaz. Yani bir kadının bir ilki varsa seninle ilgili söylemiyorlar onu genellikle. İşte bir kadınla çıkıyorsun, o senden önce biriyle çıkmış, o onun ilkiymiş, onu unutamayabilir, onu unutmaz, alfa duldur falan. Hangisi abi? Ben size söyleyeyim. Çoğu insan ne kadar acı çekerse çeksin belli bir süre sonra eski sevgilisini unutur. İlkiymiş, ilk cinsel ilişkisiymiş, önemli değil, unutur. İşte kadının ilki, işte bekaretini verdiği adam falan fantazileri erkek fantazisidir. Onlar erkeklerin içsel olarak sahip olduğu şeylerdir. Çünkü hani erkek bakire kadın ister, niye ister? İşte çocuğun kendisinden olduğuna emin olmak ister falan gibi şeyler var arkasında. Bunlar erkek kafasının ürünleri. Kadınlarda böyle bir şeye gerek yok ki. Kadınlarda içsel değil, kültürel bir şey bu.
Hem erkek hem kadın ayrıldıktan sonra, terk ettikten sonra siz onu ya da o sizi terk ettikten sonra bir süre sonra acısını çeker, unutur. Unutamayan çok az insan vardır arkadaşlar. Fakat burada 5 ay sözlenmek için çok kısa bir süre. O yüzden hani desen ki bir sene sonra sözlendi falan, unutmuştur kesin derim. Yani kendi kendine fantezi yapıyorsun ama şu durumda ikisi de olabilir. Bir de seni ilgilendirmiyor artık abi. 3 haftadır görüştüğüm bir kız var abi. Şimdilik görünürde herhangi bir problem yok. Kırmızı bayrak vesaire. Birliktelik yaşandı, ilişki talebi geldi ve şu an sevgiliyiz. Güzel. Arkadaşlar bu bir kızın ne olduğunu anlamanız 3-6 ay arası falan sürer. Hani kötü olduğunu hemen anlayacağınız şeyler yapabilir. Hemen ertesi gün yapabilir. Ama iyi mi kötü mü, kırmızı bayrak var mı yok mu bunu anlamanız 6 aya kadar sürer. O yüzden diyoruz ki sevgili olun, 2 hafta sonra olun, önemli değil. Yani kağıda imza mı atıyorsunuz? Fakat sonra eğer kız kırmızı bayraklı çıkarsa, problem çıkarırsa, ilişki kötü olursa falan ayrılırsınız. Arada çok fazla duygusal yatırım yapmayın. Çok fazla duygusal yatırım yapmayın deyince de kıza soğuk davranın, ilişkinin keyfini çıkarmayın falan değil. Her şey olabilir beklentisiyle çıkın. Ne demiş arkadaş sonra? Fakat asla ama asla elini cebine atmıyor. Benim beklentim nezaketen dahi olsa kahveyi de ben ısmarlayayım gibi şeyler duymak, görmek. İhtiyaçtan değil ama eşek gibi hissettiriyor. Göstermelik de olsa bir şey almaması. Toplam 4 kere buluştuk. Yolu, yemesi, içmesi derken 8-9 bin lira gitti daha bir ay dolmadan. Çüş, yavaş. Arkadaşlar kızlar genelde ödeme yapmazlar. Özellikle çalışan insanlarsanız. Hani öğrenciyseniz ikinizin de cebinde para yok. Paylaşırsınız falan. Sizin yapmanız gereken arkadaşlar hesabı siz ödersiniz. Ama bütçenize uygun yere gidersiniz. Bütçenize uygun sıklıkta gidersiniz. Yani sen 4 kere çıktık diyorsun. Her birinde 2000 liradan fazla harcamışsın. Kızı gereksiz pahalı yerlere götürüyorsun. Artık birliktelik de yaşandı. Bir kısmını artık evde buluşacaksınız arkadaşlar. Fazla para harcamayacaksınız. Paranın değeri kalmadı da buluşma başına 2000 lira çok yüksek ya. Daha ucuz yerlere git. Daha ucuz şeyler yap. Bir sinemaya gidin, bir şeyler için sonra eve gidin. Birlikte olun arada bir. Sürekli olarak böyle 2000 liralık yemekler falan ne yapıyorsun abi? Kızı etkilemeye mi çalışıyorsun? Ha, beni pahalı yerlere götürmüyorsun o zaman gelmem gibi şeyler falan yapıyorsa, surat asıyorsa falan buna mırın kırın ne diyorsa o zaman bırak işte o kötü bir şey. Kızın niyetini test etmek için yani kız böyle sürekli sana ödetmeye çalışan böyle bir altın avcısı gibi bir şey mi onu anlamak için bir ara bir kahveye götürürsün. Para çekmemişim sen öder misin diye kahveleri ona ödetirsin. Çoğu kadın hiç suratını asmadan öder gider. O da sorun olmadığını gösterir. Ama mesela suratını asıyorsa falan anlarsın ki bu kız evet olmaz. Ha, parası çıkmaz sonunda tabii cebimde para varmış diye sen öde. Yani cebine para koy. Aa cebimdeymiş falan de sonra sen öde. Ama böyle bir test yapabilirsin birinci, ikinci ayınızda falan. Fakat genellikle arkadaşlar hesabı erkek öder.
Evet arkadaşlar, Patreon'da daha fazla izleyebileceğiniz yayınlarımız var. Orada sitemize destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. YouTube'daki yayınlarımızın da daha fazla olmasını sağlıyorlar. Arkadaşlar bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.